Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Wondershare Filmora'nın on iki yani on ikinci sürümünün nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Yani böyle böyle nasıl e, yani bu bir seri olacak arkadaşlar. Bir altmış elli böl- elli bölüm falan olur herhalde. Tam bilmiyorum. Çünkü öğrenecek bayağı şey var. Başlayalım. İlk önce bu bir yani şey, şu menüyü göstereceğim size. Burada arkadaşlar e, proje oluşturabiliyorsunuz. Sonra burada böyle şeyler var. A I Copywriting falan var. Sonra Avatar, Instant, Auto Reframe, Silence Detection, Auto Beat Science var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Yeni proje oluşturabilirsiniz. Yani burada böyle şeyler var. Eğer bunu da değiştirirseniz bakın. Portrait yaptım örneğin. Şu an YouTube Shorts için oldu. Instagram için seçtim. Instagram için oldu. Sinema gibi seçtim. Sinema gibi oldu. Neyse. Yani buradan ayarlayabiliyorsunuz videonuzun büyüklüğünü vesaire. Cloud Project'te de galiba sizin projelerinizi buraya saklıyor. Creator Hub varmış. Bu neymiş? Bakalım. Ha, burada da böyle işte galiba şeyler anlatılıyor böyle. Ee, neydi onun adı? Ha, tips, tricks, işte onlar anlatılıyor. Bu niye açıldı? Bir saniye. Bir saniye. Ha, gördüğünüz gibi yani böyle şeyler var. Create Project'te geldiğimizde buradan yeni proje dediğimizde yeni projemiz geliyor buraya. Burada işte ses ataması yapabiliyorsunuz. Sonra bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yani burada ses, titles, transitions, effects, stickers ve templates var. Buradan böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.